Herkese merhaba. İllustrator Kurumsal Kimlik Eğitim serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte logo nasıl yapılır onu göstereceğim. Illustrator programımıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar iki adet sayfa oluşturdum. Bunların nedeni bir R G B, biri de C M Y K. Burada gördüğünüz gibi zaten R G B sayfa, C M Y K sayfa. File'dan New menüsünden buradan bin iki yüze üç yüz on iki adet sayfa yani doküman oluşturdum. Biri C M Y K, biri de R G B üç yüz P P olarak ayarladım. Biri, biri, e, R G B'de yapmamın nedeni, bir tanesinin bir tanesini C M Y K'da yapmamın nedeni, bir tanesi dijital ortamda kalacak, bir tanesi de R G B'de yani C M Y K'da kalacak baskıya gitmesi. Şimdi arkadaşlar, e, Onur kardeşim, yani benim samimi olduğum, kaç yıldır kardeşim olarak gördüğüm bir arkadaşım bir proje yapıyor. O projede de benden yardım istedi. Dedi ki bana logo tasarlar mısın bir tane? Ben de hay hay yani eyvallah dedim. Tasarlarım tabii ki de dedim. Peki bu logo neyin üstüne olacak? Şimdi böyle şey arkadaşlar. Şimdi Instagram bir aracı, Instagram aracı yaptı arkadaşımız. Ve bu araç galeri ile, yani Instagram galerisi ile alakalı bir araç. Ben de burada bir beyin fırtınası yaparak videoya girmeden önce bir logo düşündüm. Nasıl bir logo tasarlarım diye. Size onu göstereceğim şimdi. Onu nasıl tasarlayacağımı göstereceğim. İlk olarak iki adet ikon indireceğiz. O ikonları birleştirip renklerimizi verip, bu arada sitenin renkleri lacivert tonları ile pembe tonları, yani kırmızı tonları değil. Bu tonlardan logo oluşturacağız. Zaten bu ek olarak oluşturduğum sayfaları sizler için de zaten ilerleyen dönemlerde anlayacaksınız. Logoları revize etmek için, değiştirmek için, farklılıklaştırmak için farklı farklı çalışmaları buraya yapacağım. Sizler de göreceksiniz nasıl yaptığımı zaten. İlk olarak bir Google amcamıza bir girelim, soralım. Instagram ikon yazalım hemen. Buradan Gotikon sitesine girelim ve buradan bir tane Instagram ikonu indirelim. Ben bu ikonu S V G olarak indiriyorum. Daha sonra buradan bir tane de foto, yani foto görseli. Bu hem fotoğrafı hem de Instagram bir şey olduğu için, aracı olduğu için böyle bir logo tasarlayacağım. Zaten fikrimi siz de yaptıkça zaten anlayacağınızı düşünüyorum diyelim. Buradan hemen bu görseli, bu ikonu alıyorum, indiriyorum. Şimdi daha sonra bu iki S V G'yi Illustrator programına sürükleyelim. Hemen buradan sürüklüyorum ikisini de. Daha sonra ikisine C T R L G yapıp C T R L A, C T R L G kombinasyonuna basıp gruplayalım. Daha sonra ikisini de R G B çalışmamızı alalım.
Aldık. Tamam. Çok güzel. Daha sonra bu ikisini böyle bir küçültelim. Bir sayfada çalışalım. Şimdi arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bir tane şey var. Bir Instagram logosu, ikonu. Bir de görsel, yani fotoğrafının ikonu var. Benim burada yapmak istediğim, planladığım fikir bu dağı bunun arkasına gömmek. Bu dağ resim efektini bunun arkasına ya da ilerleyen seviyelerde siz de göreceksiniz. Beyin fırtınası yaparak projenizle alakalı beyin fırtınaları yaparak basit logolar, güzel etkili logolar da yapabilirsiniz. Ben hemen başlamak istiyorum. İlk başta buradan nasıl hemen bunu buradan koparırım? C aracına basıp kesme aracına burada hemen tekrar bir tane keselim. Daha sonra tekrar hepsini seçelim. Tekrardan burayı da keselim. Daha sonra arkadaşlar bu fazlalıkları silelim artık. Direct Selection Tool aracımla silmeye devam edelim. Çok güzel. Güzel diyelim. Tamam. Daha sonra burayı seçelim. Hatta dur, buraları da silelim. Daha sonra buraları hemen seçelim. Daha sonra bu görselimizi biraz büyütelim. C T R L tuşuna basalım. Daha sonra hemen ungroup da yapalım. Arkaya send to back deyip yollayalım abi. Daha sonra zaten alalım böyle sağ tıklayarak mouse arrange bring to front diyerek bunu ön öne alalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ikonumuzu oturttuk. Ve burada bazı ayarlamalar göstereceğim. Logoyu daha nasıl güzel yaparız. Senin rengi, yani temanın logo oluşturacağımız iki renk skalası burada. Şimdi soracak olursanız logo kaç renkte ideal renktir? Yani kaç renk bir logoda kaç renk kullanırsak ideal olur diye soracak olursanız ideali birdir arkadaşlar. iki veya üç tane de kullanabilirsiniz ama ikiyi geçmemenize fayda var diyelim. Ne kadar renk sayısı arttıkça baskı maliyetimiz o kadar yükseliyor. Bunu da ek olarak buraya ekleyelim diyelim. Buradan da Onur kardeşimize, Onur Taşçı kardeşimize selamlarımızı gönderelim. Bir web tasarım, bir P H P, herhangi bir web yazılımla ilgili bir sıkıntınız, sorunuz olursa videonun açıklama kısmına arkadaşımızın Instagram adresini bırakacağım. Oradan da onlara ulaşabilirsiniz diye. Şimdi ben bu öndeki şeyi hemen buradan bu rengi veriyorum. Şu an kaba taslak bir tane yapıyorum. Bunu arkadaşlar şimdi asıl zurnanın zort dediğimiz, zırt dediğimiz bir yere geldik. Burada yapacağımız iş aslında basit ama bilmeyenler için tabii ki de uğraştırıcı, vakit aldırıcı bir iş olabilir. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu ikisi ayrı şeyler. Ben bu ikisinin bir grubunu çözeyim. Daha sonra Direct Selection Tool aracımla bunu ve bunu seçelim. Daha sonra bu sağ kısımda bulunan Pathfinder aracından bunu birleştireceğiz. Fakat bu sizde yoksa C T R L Shift F dokuz olması lazım. F dokuzla bunu açıp kapatabilirsiniz. C T R Shift F dokuz veya Windows menüsünden Hide Finder seçeneğinden de açabilirsiniz. Açılan menüden direkt buradaki kısma tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık tek resim olarak bunları birleştirdi. Güzel bir görüntü de bizlere sağladı diyelim. Şimdi ben logoyu yaptım mesela. İçini burayı pembe yaptım, pembe tonlarında. Zaten iki tane renk skalam vardı. Burayı da hemen bu rengimi de vermek istiyorum. Bu renkleri verdikten sonra arkadaşlar hemen buraya bir tane yazı yazalım. Ne? Instory bu arada projemizin adı. Hemen Instory yazdım. Bunu da hafif büyütüyorum Shift tuşuna basıp orantılı bir şekilde. Daha sonra ben buna bir tane font vermek istiyorum. O fontu da ben kafamda netleştirdim. Sizler de font indirmek veya görmek istiyorsanız hemen sizlere de göstereyim. Buradan Google Font ve DaFont sitelerinden fontlar indirebilir, kullanabilirsiniz. Size hemen örnek olarak gösterelim. Şimdi buradan arayacağınız fontun ismi varsa buradan arayabilirsiniz direkt. Ben mesela T Titium'u kullanıyorum. Bu fontu kullanıyorum. Bildiğim için ismini direkt yazabilirim. Fakat siz bir fontta belli değilseniz, bir font hakkında bilginiz yok ise buraya direkt mesela projeniz hakkında bilgi yazabilirsiniz. Ben direkt buradaki Instory kopyalıyorum. Hemen buraya yapıştırıyorum. Bu ne demek? Gördüğünüz gibi buradaki ismi yazdığımın nesne yazıyı burada ön izleme yapıyor. Yani bütün logoları farklı farklı sizler için ön izleme yapıyor. Bu da tabii ki sizin için faydası var. Hangi logo nasıl yazılıyor? Mesela bunun R'si nasıl, bunun Y'si nasıl, I'si nasıl? Böyle böyle aklınıza sorulara gidiyor. Böylece alta inerek böyle farklı farklı logoların görünüşlerini, tarzlarını, kalitesini veya güzelliğini siz kendi gözünüzle ölçebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde DaFont'ta da mesela Basic'e girelim. Basic'te yine aynı şekilde yazalım buraya. Burada preview kısmına yazdığımız, yani yazı görün, görüntülenecek yani görünen yazıyı yazıyoruz. Buradan da kaç tane font da arasın var yani bu sayfada kaç font çıksın. Burada şu an yirmi beş var. Bunu iki yüz veya yüz yaparsanız ona göre sayılarda çıkar. Daha sonra submit diyerek bunu aratabilirsiniz. Şimdi gelelim tekrar logomuza. Şimdi ben bunu Titanium fontu ile yapacağım. Direkt burada bold'u vermeyelim. Bu bold değil. Bold mu? Bold mu? Semi bold'u verdim. Hemen buraya da da Airy'yi de regular verdim. Bunun nedeni ise inst, inst, Instagram'dan alıntı, Airy kısmı da galeriden alıntı. Yani Instagram galeri anlamına gibi bir şey geliyor. Ben de bunu belirtmek için birisini ince birisini kalın yaptım. Şimdi ben bunu direkt Böyle kalın. Buraya da hemen direkt bu yazı rengini vereceğim. Güzel bir görüntü vereceğim arkadaşlar. Ve etkili bir sunum yapmış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bu logomuzu hemen ikonumuzu gruplayalım. Yakınlaştıralım. Şimdi logomuzu kabataslak bitirdik diyelim. Bundan sonra bundan sonra revize edeceğimiz, düzelteceğimiz işlemleri direkt bu alt tuşuna basıp bunu aşağı alalım. Bütün yapacağımız düzenleri aşağı alalım. Burada düzenleyelim. Bu yaptığımız logo burada kalsın. Bunun üstünde düzenlemeler yapa yapa bakalım ki hangisi daha güzel. Ona göre ondan devam edelim. Sizler için daha güzel olacak hem logonuzu geliştirme aşamasında. Çünkü tek logo üzerinde çalıştırırsanız öncekiyle sonraki arasındaki farkı daha net anlayamazsınız. Yani hiç anlayamazsınız diyelim. Görsel hafızanız kuvvetliyse tabii anlayabilirsiniz. Bir daha geri al vesaire tuşlarla oyalanmak zorunda kalırsınız. Bu da size vakit kaybı olur. Tabii ki bir de müşteriye sunduğunuz zaman revize imkanları böyle on on beş tane logo sunduğunuz zaman tabii ki daha çok hoşuna gidecek. Bu daha güzel olur. Bunun üzerinden devam edelim tarzında sizlere söylemleri de olur diyelim. Şimdi ben bu logo üzerinden revize işlemi yapacağım. Nasıl yapacağım? Mesela ben bunu C T R Shift O tuşuyla convert dedim hemen. Convert dedikten sonra ben burada ne yapmak istiyorum? Mesela ben bunu istemiyorum. Bunu siliyorum mesela. Daha sonra burada Insta kısmı. Bir dakika, bunu hatta yuvarlak yapalım. Ben bunun O'sunun yuvarlak olmasını istiyorum. Yuvarlak yaptım. Daha sonra bunu sağ tıklayıp Release Compound Path'e tıklayarak bu i harfini seçip buradan hemen buna pembe renginde verdim. Daha sonra bunu biraz yakınlaştırdım. Gayet iyi gözüktü. Şimdi buradan hemen Direct Selection Tool aracımla seçip arkadaşlar sonra tekrar Direct Selection Tool aracıma gelmek için A'ya basıyorum. Shift'e bir kere bastıktan sonra tıklıyorum bunlara. Bunları seçimini kaldırıyorum. Daha sonra sola doğru hafif Shift tuşuyla yakınlaştırıyorum. Tekrar Shift tuşuna buraya basıp bunu seçmiyorum. Tekrar bunları yakınlaştırıyorum. Shift tuşunu bırakıp bunu sola doğru tekrar yakınlaştırıyorum. Shift'e tekrar basıp bunun seçimini kaldırıp tekrar bunları da yakınlaştırıyorum diye işlemime devam ediyorum. Bu şekilde bunları da yapalım. Güzel oldu diyelim. İlk logo, ikinci logomu bu şekilde yaptım. Tekrar bunu alıyorum. Hemen aldım bunu. Bunu da alta taşıdım. Ben diyorum ki ben bu fontu değiştirmek istiyorum mesela. Buradan kendi fontlarımdan bir tane seçtim. Hemen bunu da tekrar bold, bunu da tekrar regular yaparak işlemime devam edebilirim. Biraz bunu büyütmek istiyorum mesela. Daha sonra bu ikisini ben ortalayacağım. Buradaki ortalı kısmına gelerek de logonuzu ortalayabilirsiniz diye. Ortaladık. Hatta biraz yukarıda kaldırırsak olmaz. Öyle iyi. Daha sonra burada ne yapabiliriz? Tekrar convert diyelim C T R Shift O tuşu ile. Tekrar bunu istedim. Daha sonra bunu mesela Buraya hemen bir tane kare oluşturuyorum. Hafif şey yaptım. Tamam. Yaptıktan sonra hemen bunu tekrardan böyle verdim. Bu gibi. Tabii mesela istediğiniz nokta com da buraya nokta com uzantısını da yazabilirsiniz. Böyle farklı farklı varyasyonlar da yapabilirsiniz. Hemen tekrar burada aynı fontu yapalım. Bold yapalım. Diyelim. O yap, C T R Shift O yaparak bunu convert diyelim. Buradan yukarı çubuklarından C T R L tuşlarına basarak açabilirsiniz. Buradan yardım alalım. Düzgün orantılı olsun. Grafiker sevmez diyor. Daha böyle geometrik logo olsun yani düzgün bir logo. O şekilde. Böyle bu tarzda çalışmalar yapabiliriz. Tekrar bir alta daha inelim. Sen daha ben çalışayım. Burada da mesela aklımda ne var? Mesela harflerle biraz oynamak istiyorum. Hemen Shift O yapıp C T R Shift O. Mesela ben bunu T'yi uzatacağım. Direkt Selection Tool aracımla seçtim arkadaşlar. Ben bunu böyle uzatıyorum. Biraz kısa. Bunu da bunu biraz uzatalım mı? Garip bir oluştu. Hatta bunu reflect yapalım. Bir ve görüntü de verebilir. Okutturmuyor ya. Daha iyi olacağını yapabiliriz. Siz yani bu sınırsız revize işlemi size bağlı. İstediğiniz gibi logoyu düzenleyebilirsiniz. Ben burayı da solları tarzımız olsun.
Yapalım. İşte. Arkadaşlar şimdi bunu bir de temanın siyah hali olur, yani koyu tema olur. Arkası siyah tonlarda, bu tonlarda olur. Ve siz de bunu mecbur bu logoyu okutmanız gerekir. Hemen onu da göstereyim nasıl yapacağınızı. İşte başta bunu bir otuz yapalım. Daha sonra bunu bir diyelim hemen. Nerede bu? En alt yolladık. Yolladık mı? Tamam oluyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunları bir hemen sizler için şey yapalım. Önce bir beyaz yapalım arkadaşlar. Daha sonra ben bunu da aynı şekilde beyaz yapalım. Daha iyi görmesi için. Beyaz yaptık mı? Hemen bu aşağıdaki layer'ı da nerede o? yüzde yüz yapalım. Gördüğünüz gibi logoyu sıkıntısız bir şekilde okuttuk. Buradaki yaptığımız mantık arkadaşlar, koyu tonları beyaza çevirdik. Zaten pembe ton koyu olmadığı için gözükecek. Sıkıntı yaratmayacağını düşündüğüm için böyle bir çalışma yaptım. Aynı çalışmayı, aynı şekilleri bunlarda da yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı, bir sorun yaşamazsınız diyelim. Ve işlemimize devam edelim. Peki ben bu logoyu bastıracağım diyeceksin. Diyebilirsiniz. Baskıya gidecek veya antetli kağıdın üzerine koyacağım. Şimdi bunu kopyalıyorum abi bu logomu. Direkt buraya C M Y K moduma yapıştırdım. Hiçbir sıkıntı olmadan bu logomu da kullanabiliyorum. Bunu bastırmak istiyorsanız C T R Shift S tuşuna basıp buradan P D F'e bastırıp P D F olarak kaydedersiniz. Buradan Default'tan değil High Quality Print, buradan Acrobat sekiz seçerek güncellemenizi Save P D F diyerek bunu da yazdırabilirsiniz diyelim. Bir de ek bilgi olarak vereceğim olursak arkadaşlar, ek bilgi vermek istersem yani verecek olursam diyelim. Export Selection dediğimiz, yani bunu çıktı aldığımız zaman web sitenizde kullanacak iseniz bu logoyu S V G, yani S V G formatında almanızda fayda var. Hem de çok büyük bir fayda var. Nedeni, nedeni nedir diye soracak olursanız nedeni çok basit arkadaşlar. S V G düşük boyutlu yüksek kaliteli vektör size çizim veriyor. Bunu web siteniz desteklerse logoyu istediğiniz kadar büyütürseniz büyütün, küçültürseniz küçültün, herhangi bir pikselleme kayıp yaşamayacaksınız ve boyutu küçük, iki üç kilobayt bir şey olacak. P N G'de fakat bu sorun var. Boyutunu ne kadar yaparsanız orada bırakmaz, bırakmalısınız. Küçülttükçe büyüttükçe bu resmin, logonun boyutu bozulmaktadır diyelim. Bir dahaki videomda arkadaşlar sizler için antetli kağıt veya kartvizit videosu çekeceğim nasıl yapılır diye. Hem siz bunu nasıl sergilersiniz hem de bunu mockup nasıl işlemi yaparsınız bunu da göstereceğim. Logoyu da göstereceğim ikinci videomda mockup işlemini arkadaşlar. Hem kartvizitimiz veya antetli kağıdımızı, bunu video başladığında zaten başında siz görürsünüz. Göstereceğim. Hem yaptığımız çalışmayı nasıl sergileriz müşteriye hem de nasıl bunun çıktı ayarlarını da alırız. Size onları göstereceğim. Bu arada bu tasarımı, yani bu yaptığımız çalışmanın projesini yapan Onur kardeşimize teşekkür ediyoruz. Bizden yardım istediği için, bizden logo yapmasını istediğimiz için, yapmamızı istediği için.
Onu da buradan sevgilerimizi iletelim ona buradan. Dediğim gibi web site işleriniz, tasarımlarınız lazım olan kişiler, yani yapamayan kişiler Onur kardeşimizden ücreti mukabilinde yardım isteyebilirler diyelim. Videomuzu da burada sonlandıralım. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.